Ne yapıyorsun karım?
Ay korktum Bulut.
Niye?
Bir anda pat diye geldin hayatım.
Karım ses yapa yapa geliyorum.
Ben ses de duymuyorum ki.
Nasıl duymuyorsun karım?
Vallahi çok korktum.
Kamera mı çekiyorsunuz siz?
Hı hı.
Hı hı.
Ben bunları toplayayım.
Ha.
Sen de kahve yap.
Bunlar süpürge telaktım ben.
Ne yapacaktın?
Süpürge, robot süpürge.
Kahveden sonra yap.
Ay, belim ağrımış ya.
Belin mi ağrımış?
Hmm.
Jambonları falan kedilere koydum.
Jumbo'lar niye içeri koyuyorsun karım?
Önce çöpe attım, unutmuşum. Sonra kedilere koydum.
Çöpe niye attın onu anlamadım.
Rengi kararmaya başlamış, çok sıcak ya.
Allah Allah.
Üstüne patates de ekliyorum.
Yemezler ki, yerler mi?
Yerler yerler. Aç hayvan yer. Dolaba koyayım sen işe gidene kadar da bozulmasın dışarıda.
Ah. Geçenki dönerleri koydum, hiç yemediler.
Neyi koydun?
Döner vardı ya.
Harbi mi?
Ee.
Yemedi mi?
Ama biraz sanki sıcakta kalmış, kokuyor gibiydi, ondan mı ki?
Nasıl sıcakta kalmış? Dolaba koyduydum.
Döner döner.
Tamam, döneri dolaba koydum ben.
Masanın üstünde değil ya karım. Hatırladın mı?
Dolaba koymadık mı biz onları?
Hayır. Köpeğe verin, köpek yedi gayet.
Dur.
Şu rondoyu bir deneyeceğim bir kara.
Benimkine 2 şeker ataydın.
Öyle yaptım.
Ne söyledin?
Rondoyu deneyeceğim.
Rondoyu deneme şimdi. Ziyan etme. Soğanımı falan.
Ama neden?
Çünkü şu anda soğanlık bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bugün el rondosu aldım.
<laughs> Ama kameraya göstermelisin.
Evet.
Kızlar ben Tefal'in el rondosunu almıştım. Ay nasıl kırmızı görünüyorumdur.
Evet.
El rondosunu almıştım taşınırken, çeyizler Ankara'ya gelirken. Gitti.
Evet.
Eşim de bana kıyamamış, gözlerim yaşarıyor ya kız. O yüzden almış. <laughs>
Evet. Geçici olarak.
Kesene bereket, sağ ol. Çok kibar bir kimsesin.
Şöyle bir tane soğanımızı alalım.
Ben ne diyorum, sen ne yapıyorsun hayatım ya? Şimdi soğanlık bir şey var mı?
Soğan.
Yok.
Yok ama deneyeceğiz biz arkadaşlar.
Ama o soğanı şey yap, tamam mı? Kahve hazır.
Tamam, koyuver tamam.
Soğanı poşete koy da ziyan olmasın. Yiyelim onu, tamam mı? Yemeğe atayım.
Tamam.
Hangisi senin, hangisi benim?
Soldaki benim. Şimdi deniyoruz.
Abi fincan koymamışım ki neye bakıyorsan.
<coughs> Şimdi şöyle. Şöyle taktık. Bakalım hakkını verecek mi? Yeter mi bu kadar büyüklük?
Bir dakika.
Dörde böleceğim.
Dörde böleceksin işte, sonra geçireceğim. Kameraya karşı yap da bakayım. Ona göre millet de alıp almayacağına karar versin.
Tamam şöyle.
İyi mi?
Heh, şöyle.
Ha şöyle. <laughs>
Heh. Ha böyle.
Aa böyle. Gayet iyi.
Bak.
Annem şey dediydi, ipliler bozuluyor falan.
Bakın.
Bak bozulmadı.
Şöyle. Böyle.
Tamam ben kahvelerimi götürüyorum. Vallahi çok iyi. Thank you.
Bakın. Evet, gayet güzel oldu. Tamam. Ben oraya şey yaptım.
Ne yaptın?
Gerekli sen toparlarsın mı?
Ben toparlarım, tamam.
İyi tamam.
Bugün var ya aşırı sıcak ya. Şu camı temizleyeceğim. Suyumun içine bulaşık makinesi parlatıcısı. Bir de bulaşık deterjanı attım da. Cam silim var da cam silimin spreyle şişesi var ya, onu bulamadım. Balkonumun diğer camı çok büyük arkadaşlar. Aşırı tozlanıyor burada, dağlar falan var ya. Arada kameraya bakıyorum çekiyor mu çekmiyor mu diye. Sonunda acılar bir yere kadar. Kocam da hala cam şeyi arıyor. Cam sili arıyor. Zaten öyle bir aman aman kir yok zaten, görüyorsunuz. Sadece bir tozunu almaya çalışıyorum.
Anam yerler kayıyor var ya, dikkat etmem lazım. <laughs> Neye bakıyorsun? He? O kadar sıcak ki. Neye bakıyorsun? Dostum neye bakıyorsun? Şuraya da bir su dökmek lazım aslında. Haftada bir döküyorum. Gene tozlanıyor. Siler misin? Allah razı olsun. Geçen Ankara'da fena yağmur yağdı. Bilenler bilir. Pardon, şurası ne oldu ya? Camım leş gibi oldu şurası. Orayı bir alacağım. Görüntü iyi mi? Bildiğin çamurlu su gelmiş.
Yalnız gerçekten bulaşık deterjanı ve bulaşık makinesi parlatıcısıyla iyi oluyor ha. Siz şimdi oradan göremeyeceksiniz. Şöyle yapsam. Burayı neden silmiyorsunuz diye yorumlarda yazmayın. Aşağısı çok yüksek olduğu için burası. Oraya başım dönüyor, orayı annem siliyor. Ben sadece sürekli açtığım camı sildiğim için. Ki zaten orada da şu anda bir şey yok. Şurası açık diye yandan yandan yağmış. Ama içten silebilirim. Ne yapacaksın onu?
Arkanın altını yapacağım işte.
<laughs>
Neresi var?
Ben de eşimin peşinden böyle geziyorum arkadaşlar. Ha, şunu mu yapacağım prize?
Tabii.
Yatak odamıza televizyonu taktık sonunda. Bunu başardık arkadaşlar. Onu halletmeye çalışıyor. Filmini izleyerek.
Çalışırken şurada el izi çıkıyor sanki, biliyor musun Bulut?
Çünkü beklediği av
Sanki böyle fazla bastırılmış da el izi çıkıyor şurada bir yerde çalışırken ama. Ayrıca ben bunu bir kere sildim ama bence sen sil.
Ben sileceğim.
Şimdi şeyi bozulur diye korkuyorum, o yüzden sana bıraktım.
Ben sileceğim.
Evet arkadaşlar, size günlük günlük olmasa da iki güne bir küçük küçük vloglar halinde çekmeye çalışıyorum. O yüzden siz de kanalıma abone ol... <laughs> Evet, kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.